Merhaba, Nisan ayı başlıyor. Biliyorum Mart ayı e, çok zor oldu. <laughs> Astroloji de bunu öngörüyordu. E, Nisan ayı bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur. E, ama hemen çok güzel olmayacaktır. Yani böyle biraz zamanı var. Ve dediğim gibi aslında iki bin yirmi genel olarak çok zor. Aslında iki bin yirminin <laughs> hani, e, çoğu zamanından çok da fazla medet ummamalıyız. E, o yüzden de e, beklentilerinizi bence biraz ufak tutun ama tabii ki de, e, bu demek değil ki hani, e, çalışmaya devam etmeyin, hayal kurmaya devam etmeyin. Sadece hani iki bin yirmiyi bir geçiş süreci olarak bence değerlendirmenizde fayda var. Şimdi Nisan'da neler oluyor? Birincisi yirmi Nisan'a kadar Güneş Koç'ta olacak. yirmisinden sonra Güneş Boğa'ya geçiyor. Güzel haber, çok güzel bir haber. on iki Nisan'da Merkür Koç'a geçmiş olacak. Uzun zamandır Merkür Balık'taydı ve biliyorsunuz geri gitti. Yani bence olayların bu kadar karmaşık olmasında bence bunun da bile bir etkisi var. Yani küçük de olsa. O yüzden on iki Nisan'dan sonra inşallah bir umut nefes alacağımızı düşünüyorum. Belki biraz yani hani en azından daha rahat iletişim kurabiliriz belki. Daha, ya da bu çalışmalar, fikirler daha kolay bir şekilde uygulamaya geçilebilir belki. Böyle bir ihtimal olabilir. Venüs ikizlerde olacak ve Venüs aynı zamanda on üç Mayıs'ta gerilemeye başlıyor. Aynı zamanda on üç Mayıs'ta ay düğümleri de yer değiştiriyor. O yüzden hani Mayıs'ın ortası da bu anlamda önemli olacaktır. Bir yandan Nisan ayı boyunca e, Mars ve Satürn Kova'da olacak ve zaten otuz bir Mart'ta Satürn ve Mars kavuşumuyla aslında Nisan başlıyor olacak. Yani aslında Nisan ayında bu bahsettiğimiz, yani benim bahsettiğim ve anlattığım hani farklı bir artık farklı bir dünya düzeni başlıyor. Nisan ayında bunun nasıl olacağını bence göreceğiz. Çünkü bununla ilgili çalışmalar, bununla ilgili eforlar görülecek. Yani devletlerden özellikle bununla ilgili bir efor söz konusu olacak ve bu herkesin hayatında da bence etkili olmaya başlayacaktır. Yani herkes Nisan'da hangi konuda mücadele ediyor, hangi konuları yapılandırmaya çalışıyor bir baksın. Bunu çok uzun bir süre, yani iki üç yıl boyunca bunun üzerinde çalışmalarınız artacaktır. Bu her burç için geçerli. Şimdi anlatacağım. Şimdi ayrıca bu arada yirmi üç Nisan'da Boğa'da bir yeni ay var. Bu inşallah daha böyle romantik ve tatlı olacaktır diye umut ediyorum. Biraz böyle ilişkiler yoğun olacağı bir ay olabilir. sekiz Nisan'da Terazi dolunayı var. Yani iyi bir ay mı bilemiyorum. Jüpiter-Plüto kavuşumu olacak. Bu inşallah iyileştirici bir etkide olur. Jüpiter inşallah iyileştirici etkisini gösterir. Daha fazla ölüm olmaz diye umut ediyorum. on sekiz Nisan ilişki açısından fena değil. yirmi altı yirmi sekiz Nisan biraz gergin olabilir. Ee, göreceğiz bakalım. Ee, yedi Nisan da öyle. Ee, ama dört Nisan ilişki açısından iyi. Ee, ama dünya açısından ne olacağı gerçekten bence meçhul artık. Yani ne desek yalan olur bence. Ee, ama umarım e, tedaviler, belki alternatif tedaviler ortaya çıkabilir diye umut ediyorum. dört Nisan'la beraber. on sekiz Nisan dediğim gibi ilişkiler açısından iyi.
Şimdi burçlara geçiyorum. Koç burcu. Koç burcu birincisi burcu, burcunuzda Güneş hareket ediyor olacak yirmi Nisan'a kadar. O yüzden sizin için aslında bayağı kendinizden emin olduğunuz, kendinize yeni kararlar verdiğiniz hayatınızla ilgili, yaşama daha sıkı sıkı tutunduğunuz bir ay olacak sizin için. Evde de olsanız ki evinizde kalın, <laughs> evde kal hashtag ile kendinize yeni planlar yapacaksınız, hayat amacınızı belki bulacaksınız. Koç, koçlar için kendi benliklerini bir daha bulduğu bir ay olacak Nisan ayı. Bir yandan Venüs onların üçüncü evinde ilerliyor olacak. Burada kardeşleriyle, komşularıyla ilişkileri çok daha samimi olacaktır ve inşallah buradaki sorunlar varsa halledin. Çünkü Mayıs'ta Venüs gerilemesi başlayacak on üç Mayıs'tan sonra. Koçlar kardeşleriyle iletişimlerinde ya da hani nasıl iletişim kuruyor, tatlı mı konuşuyor, tatlı dilli mi, kardeşiyle, komşusuyla, kuzeniyle ilişkisi nasıl? Bunlara dikkat etsin ki Mayıs ortasından sonra bu gibi konularda sorun yaşamasın Koç burçları. Bir yandan da on birinci evinizde Mars ve Satürn ilerliyor olacak. Bu demek oluyor ki bu aslında sizin senelerdir belki hayalini kurduğunuz, ideal, idealize ettiğiniz her şeyi aslında bu, bu süreçten sonra hayata geçirmeye çalışacaksınız ve başlayacaksınız. O yüzden Nisan ayında bunların ne olduğunu bulacaksınız bence. Bu arkadaşlarınızla yaptığınız bir iş olabilir ya da daha böyle hani ekip çalışmasına yatkın bir ay olacak Nisan ayı sizin için. Bunu iyi değerlendirin çünkü önümüzdeki üç sene neredeyse sizin için bu çalışmaların çok daha fazla artacağını söylüyor gökyüzü. O yüzden Koç burçları Nisan ayında dediğim gibi önce ben diyecekler, sonra bir yandan da kardeşleri ve komşuları ve yakın çevresi tarafından güzel destek alacaklar. Bir yandan da ekiple, toplulukla ve arkadaşlarıyla hakikaten çalışacaklar ve efor sarf edecekler. Ve bunlar önemli çünkü önümüzdeki birkaç sene içinde de bu ideallerini ve umutlarını hayata geçirmeye başlayacak Koç burcu. Yani Koç burçları için gayet e, enerjileri yüksek bir ay olacak onlar için, e, Koç burçları için Nisan ayı inşallah. Peki ya Boğa burçlarına gelirsek, Boğa burçları e, Nisan ayına biraz böyle üzgün başlayabilir. Çünkü Güneş onların on ikinci evinde olacak. Biraz daha böyle içine kapanık olabilir. Daha e, duygularını ifade etmeyebilir. Daha fazla kendini göstermeyebilir yirmi Nisan'a kadar. Ama yirmi Nisan'dan sonra daha kendinizi göstereceksiniz. Daha ben buradayım diyeceksiniz. İsteklerinizi hayata geçirmeye başlayacaksınız. Bir yandan Venüs ikinci evinizde Boğa burçları, sizi mutlu eden alışverişler yapabilirsiniz. Sizi mutlu eden yatırımlar yapabilirsiniz. Bu size aslında uzun süre sizin kendinizi güvende, güven hissi verecek size. Yani sizin değerli olduğunuzu Nisan ayında aslında harcayacağınız para belirleyecek. O yüzden bu ay para harcayabilirsiniz sevgili boğalar. Kendinizi şımartabilirsiniz. Çünkü hani ne kadar para o kadar değerli, değerlilik hissi olacak. Ve tabii ki bununla beraber aslında kendi güzelliğiniz için de para harcayabilirsiniz. Yani şu an tabii çok zor ama güzel kozmetik eşyaları alabilirsiniz mesela. Bunları evde kullanabilirsiniz boğa burçları.
Bir yandan da sizin için çok önemli olan ekstra bu Mars ve Satürn'ün Kova burcunda olması. Çünkü uzun bir süre boyunca Satürn Kova'da ve onuncu evinizde olacak. Yani en azından Temmuz'a kadar ve sonra Aralık'tan sonra bir daha olacak. Mars da şu an Kova'da olacak Nisan ayı boyunca. Bu demek oluyor ki sevgili boğalar, mesleki anlamda kariyerinizi, hedeflerinizi yeni baştan inşa ediyorsunuz aslında. Çok daha yeni, yani çok daha yenilikçi bir tutumla, çok daha alternatif bir tutumla yeni baştan inşa ediyorsunuz ve bunun için çok da fazla mücadele edeceksiniz aslında. Gerekiyorsa patronunuzla kavga edeceksiniz, gerekiyorsa babanızla kavga edeceksiniz. Yani siz bir öğrenciyseniz mesela ne istediğinize karar vereceksiniz ve burada bir aslında yenilik olabilir sizin için gerçekten de. Çok daha kariyerinizde biraz ideallerinizi birleştireceksiniz aslında. Daha özgürlüğünüzü de hesaba kattığınız bir kariyer değişimi ya da kariyer başlangıcı sizin için Nisan ayında olmasa bile Nisan ayında bunu bununla ilgili bir takım çalışmalar olabilir ya da böyle bir şey istediğinizi fark edebilirsiniz ya da patronunuzla tartışabilirsiniz. Eğer böyle bir durum olursa da buna göre gelecek üç yıl için plan yapabilirsiniz boğa burçları. Yani bir daha boğa burçlarını tekrarlayayım. yirmisinden sonra çok daha kendilerini bulacakları bir e, ay olacak Nisan ayı onlar için. Özellikle yirmi üç Nisan'daki bu e, yeni ay onlara çok çok iyi gelecek kesinlikle. Ayrıca ay boyunca mesleki anlamda hedefleriniz konusunda gelecek yıllarınızda e, ne gibi yenilikler yapmak istiyorsanız bunları düşünün. Yani mesela çocuk istiyor olabilirsiniz belki. Hani buna göre düzenlemeler yapabilirsiniz ama kesinlikle Nisan ayı boyunca sevgili boğalar geleceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Peki ya ikizler burçları? İkizler burçları e, çok sosyal diyeceğim ama biraz komik olacak. <laughs> E, çok internette olacağınız bir ay sizi bekliyor. Güneş on birinci evinizde yirmi Nisan'a kadar. En azından çok fazla Skype'da görüşme yapabilirsiniz. FaceTime'da, FaceTime'da arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Ya da e, daha teknoloji, yani daha sosyal medyayı daha aktif kullanabilirsiniz. Sizin için Nisan iyi başlıyor aslında. Daha umut dolu başlıyor. Yani ne olursa olsun ben umut doluyum. Hayata umutlu gözlerle bakıyorum diye başlayacaksınız Nisan ayına. Ee, bir yandan e, Venüs burcunuzda olacak, güzel bir şey. Bunu iyi değerlendirin. Çünkü on üçünden sonra kendi değerinizi sorgulayacaksınız. Hazır Venüs burcunuzdayken ve normal hareketindeyken e, kendinizi güzelleştirmeye çalışın. En iyi arkadaşınız kendiniz olun. Kendinizi dinleyin. Kendinize değer verin. Böyle güzellik denemeleri yapabilirsiniz. Saç sakal değişimi olabilir. Saçınızda e, ufak tefek değişimler yapabilirsiniz. Hani nasıl kendinizi güzel ve yakışıklı hissediyorsanız bunları deneye deneye bulabilirsiniz. Ufak bir ikizlerde olduğu için ikizler çok yönlü. Hani sizi Nisan ayı boyunca bir gün uzun saçlı, bir gün kısa saçlı, bir gün bıyıklı, bir gün bıyıksız görebiliriz yani. Bu gibi değişimler için iyi. Bir yandan da Mars Satürn e, Nisan ayı boyunca dokuzuncu evinizde olacak.
Muhtemelen ikizler burçları önümüzdeki üç sene, özellikle hani iki bin yirmi birden sonra bunu daha fazla göreceksiniz. Yurt dışı bağlantılı yabancı insanlarla ya da yüksek akademi konularında siz çok efor sarf edeceksiniz. Dediğim gibi özellikle iki bin yirmi birden sonra hazır böyle Nisan'da Mars ve Satürn buradayken Nisan ayı boyunca bu gibi planlarınız için hangi hareketlerde bulunmanız gerekiyorsa bunlara dikkat edin. Yani mesela siz bir öğrenciyseniz ve de önümüzdeki yıllarda yurt dışında okumak istiyorsanız bunun için şimdiden harekete geçeceksiniz. Bu gibi konular sizi harekete geçiriyor olacak kesinlikle. Burada da tabii ki arkadaşlarınızın da desteği ve fikirleri olabilir. Ya da ya mesela dini ya da felsefi konularla daha fazla uğraşabilirsiniz. Kendinize yeni bir inanç oluşturmak istiyor olabilirsiniz. Artık ben kendi, yani neye inanmak istiyorsam biraz onlar üzerine çalışmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu gibi konular sizin hayatınızda özellikle dediğim gibi iki bin yirmi birden sonra çok baskın ve yoğun olacak ama Nisan'da da hazır Mars ve Satürn buradayken inançlarınız konusunda, yabancılar konusunda, yüksek lisans konusunda, basın yayın konusunda bol bol efor sarf edeceksiniz ve burada neler istiyorsunuz, hangi konularda sorumluluk almak istiyorsunuz, bunları bunlar için çabalayacak ve uğraşacaksınız sevgili ikizler. Yani ikizler burçları için dediğim gibi umutlu bir ay olacak. Güzelleşecekler, daha yakışıklı hissedecekler ya da bunun için denemeler yapabilirler. Cazibeleri kesinlikle artacak Nisan ayında ikizler burçlarının ve aynı zamanda en önemlisi de dediğim gibi bütün bu bahsettiğim konularla alakalı bir çabaları olacak yani ve bu çabalarını Nisan ayında iyi değerlendirsinler ki iki bin yirmi birden sonra Satürn Kova'ya iyice girdiğinden girmeye başladığı zaman, yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide bunların meyvesini daha fazla toplasınlar inşallah. Peki ya yengeç burçları? Yengeç burçları için e, nasıl bir e, Nisan ayı onları bekliyor? Güneş onuncu evin iler, onuncu evinde olacak yirmi Nisan'a kadar. Yani bu ne demek? yirmi Nisan'a kadar yengeç burçları için en önemli şey onların gelecek hedefleri, kariyerleri, statüleri olacaktır. Yani bol bol çalışacaksınız, kendinize yeni hedefler koyacaksınız. Belki hani statünüzde bir değişim yapmayı planlayabilirsiniz. Bu tabii ki hani bekarsanız evli olabilirsiniz ya da evliyseniz boşanmayı düşünebilirsiniz, artık bilemiyorum. Ama dediğim gibi sizin için Nisan, yirmi Nisan'a kadar yengeçler önemli olan şey kariyerleriniz ve hedefleriniz olacaktır kesinlikle. Bunun dışında Venüs on ikinci evinizde olacak. Sizin için bu etkileyecek tabii ki siz. Özellikle on üç Mayıs'tan sonra etkileyecek ama Nisan ayında hani biraz da duygularınızı ya da aşkınızı daha böyle içte yaşayabilirsiniz. Ya da platonik aşklar olabilir hayatınızda yengeç burçları. Yani siz bir sevgiliniz yoksa birinden çok hoşlanabilirsiniz ve bunu söylemekte zor, zorlanabilirsiniz. Ya da size birileri bunu itiraf edebilir. Yani hiç beklemediğiniz anda böyle gizli aşklar ortaya çıkacaktır ve özellikle bunlar şimdiden söyleyeyim on üç Mayıs'tan sonra daha da böyle daha entrikalı bir şekilde olacaktır. Yani daha kafa karıştırıcı bir etkiye sahip olacak sizin için yengeç burçları. Ama dediğim gibi Venüs'ün on ikinci evde oluyor olması biraz böyle maneviyata değer vereceğinizi gösteriyor. Nisan ayı boyunca yengeçler maneviyata daha fazla değer verecek yani. Bir yandan da Mars ve Satürn sekizinci evinizde olacak. Bu önemli. Niye önemli? Çünkü iki bin yirmi birden itibaren Satürn sekizinci evinize ilerliyor olacak. Bu ne demek? Bu artık eşinizle ya da ailenizle gelen ortak paralarla ilgili bir takım uğraşlar vereceğinizi gösteriyor. Ya da siz daha değişeceksiniz artık. Yani eski yengeci göremeyeceğiz biz birkaç sene sonra. Yengeç çok daha değişmiş ve dönüşmüş olacak. Şimdi Nisan ayında ne yapabilirsiniz biliyor musunuz yengeçler? Ben hangi anlamlarda değişmek istiyorum? Nasıl kendimi yenilemek istiyorum? Hani hangi maddi olarak ne yaparsam daha güçlü olabilirim? Ortak kaynakları nasıl kullanabilirim? Nasıl daha yenilikçi bir tutumla onları daha iyi kullanabilirim diye düşünebilirsiniz sevgili yengeçler. Bunlar emin olun eğer Nisan ayında bunlar üzerine çalışırsanız iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç çok daha kolay olacaktır sizin için e, yengeç burçları. Dediğim gibi e, ayrıca bu arada yirmi Nisan'dan sonra da yengeçler için ne önemli olacak? Arkadaşlıklar ve idealler önemli olacak. Yani çalışkan bir Nisan ayı yengeçleri bekliyor. Bir yandan da ilişkiler açısından böyle hani heyecanlı, gizli saklı şeyler olabilir. Bir yandan da tabii ki de bugünlerde özellikle manevi değerlerinizi de, de arttırmak için güzel bir ay Nisan ayı. Peki ya Aslan burçlarına gelirsek, Aslan burçları için de önemli aylardan biri. Çünkü Mars ve Satürn sizin yedinci evinizde ilerliyor. İlişki ve evlilik evi. Artık orada yani yeni bir şey olmamasına imkan yok. Ben iki bin yirmi yorumlarında söylemiştim Aslan burçlarının. Hani özellikle iki bin yirmi sonundan itibaren e, ilişkiniz daha ciddileşecek. Çok daha fırsatlar yakalayacaksınız. Çok şanslı olacaksınız ilişkilerle alakalı diye. Şimdi Nisan'da e, bu şansı biraz daha hani e, şans olarak görmeyebilirsiniz ama hani e, ilişkileriniz çok yoğun olacak. Hani belki karşı tarafa karşı daha inatçı olabilirsiniz e, ya da daha özgürlükçü olacaksınız ve e, böyle hani evlilik konusunu, ilişki konusunu daha bağımsız bir şekilde değerlendireceksiniz ve bunu da insanlara anlatmaya çalışacaksınız. Burada bir hani ilişki, ilişkileri yeniden yapılandırmak için bir çaba söz konusu olacak. Bakalım neler oluyor. Hatta paylaşabilirsiniz yani yaşadıklarınızı. Çünkü bu yaşadıklarınız e, sonraki yılları çok yakından etkileyecek aslan burçları. Güneş yirmi Nisan'a kadar dokuzuncu evinizde. Bu demek oluyor ki e, hayata bakış açınızı, felsefenizi, e, a, yani hayattaki ahlak anlayışınızı bir daha e, değerlendiriyorsunuz, bir daha yapılandırıyorsunuz. Bu hani iyimser olmak sizin için Nisan ayında çok önemli. Yani ne olursa olsun siz Nisan ayında hayata çok daha neşeli gözlerle bakmak istiyorsunuz. Bunu amaçlıyorsunuz. Bu inşallah gerçek olacak. Bunu sağlayacaksınız. Bir yandan da Venüs on birinci evinizde. Bu dönem size en destek olacak kişiler kesinlikle arkadaşlarınız. Arkadaşlarınızla FaceTime'da olsa, Skype'da olsa onlarla konuşmaya çalışın. Fikir paylaşımında bulunun. Çünkü bu ay size arkadaşlarınız çok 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 destek olacaktır. Ayrıca Dediğim gibi Mars ve Satürn'ün yedinci evde olması da ilişkilerinize biraz isyankar tavırlarda olmanıza sebep verebilir. Ee, bakalım neler yaşayacaksınız. Bu sorunları akıllıca çözümler üreterek hallederseniz sonraki yıllar sizin için çok daha kolay olacaktır Aslan burçları. Peki ya Başak burçlarına gelirsek, Başak burçlarının Güneş sekizinci evinde ilerliyor olacak. Başak burçları için e, Nisan ayı biraz değişerek başlıyorlar Nisan ayına kesinlikle. Ee, özellikle ilişkilerindeki e, derinlik çok daha fazla değişecektir. Ee, daha gizli şeyler ortaya çıkacaktır ve onların da Başaklar hani gizli şeyleri merak ederek aslında Nisan ayına başlayacak. Ee, gizli saklı şeyleri merak edecek, psişik konuları merak edecek. Belki hani şu an bu konularda hazır e, koronavirüs varken ve ortada bir sürü e, komplo teorisi dönüyor ve bunlarla çok daha fazla ilgileniyor olacak Başak Burcu. Hani gizli olanı bulmaya çalışacak. E, Nisan ayın, ayının dedektifine Başak Burçları diyebiliriz kesinlikle. E, böyle başlayacaklar yani bol bol gizemli şeyleri deşmeye çalışarak başlayacaklar Nisan ayına. Bir yandan da Venüs İkizler'de onların onuncu evinde, meslekleri adına e, çok tatlı bir konum bu ama dikkat edin on üç Mayıs'tan sonra e, mesleki olarak kafanız karışabilir. Patronlarla tartışmalar olabilir. Yani itibarınızı e, hoş göstermeyecek şeyler olabilir. O yüzden Nisan ayında bol bol e, patronlarınızla iyi geçinmeye çalışın. Ya da e, kendinizi e, işinizi yaparken daha iyi, daha böyle bir tatlı dilli olmaya özen gösterin. Ya da daha orta yolu bulmaya çalışın. Ya da mesleki değerlerinizi gözden geçirin. Aslında sizin için yapacak en doğru şey bu. Başaklar, buldum. Nisan ayında sevgili Başaklar mesleki olarak yani iş değerlerinizi bulun. Sizin için işte, iş yaparken kariyerinizde en önemli şeyler ne? En değer verdiğiniz şeyler ne? Bunları yazarsanız eğer sevgili Başaklar, emin olun Mayıs ortasından sonra çok daha rahat edeceksiniz. Çünkü sizin için bir işi yaparken statünüzle alakalı, kariyerinizle alakalı en çok e, hani değerlerinizi bilirseniz Venüs gerilemesinden az etkileneceksiniz Başak Burçları. Bir yandan da Satürn ve Mars altıncı evinizde ilerliyor olacak. Kesinlikle ve kesinlikle sağlığınıza, beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili daha farklı yollar denemek isteyeceksiniz. Yani mesela et yiyorsanız eti bırakacaksınız ya da vejetaryen bir Başak Burcu'ysanız et yemeye başlayacaksınız ama bütün bu çalışma alanınızda, sağlığınıza, beslenmenize daha farklı bir tutum göstermek isteyeceksiniz ve bunun hakkında böyle e, efor sarf edeceksiniz. Bu çok önemli. Yani Nisan ayında şuna da dikkat, dikkat edin e, sevgili Başak Burçları. E, ha, çalışma hayatınızda ya da e, beslenmenizde, günlük düzeninizde hangi konularda yenilik yapmak istiyorsanız bunları e, üzerine düşünün ki sonraki yıllar bunlar çok önemli olacaktır sizler için. Sevgili Başak Burçları, çünkü artık hani çalışma hayatınızla ilgili hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sağlığınızla ilgili, beslenmenizle ilgili artık burada bir yenilikler yapacaksınız önümüzdeki yıllar. O yüzden Nisan'da bunlar hakkında düşünmeye başlayabilirsiniz. Ayrıca yirmi Nisan'dan sonra da Daha böyle iyimser olacakları bir dönem olacak Başak Burçları için. Peki ya terazi burçları? Terazi burçlarının e, Nisan ayı biraz ilişki gündemiyle başlıyor. Güneş yedinci evlerinde olacak. Çok daha böyle hoşgörülü olacaklar. E, çevreye karşı daha e, uyumlu olmaya çalışacaklar. Bu özelliklerini ortaya çıkarmaya çalışacaklar ve ilişkileri de kesinlikle hareketlenecek. Yani sizin bir sevgiliniz yoksa ve bir terazi burcuysanız e, biriyle tanışabilirsiniz. Artık internetten de olabilir ama böyle şeyler söz konusu olacak. Yani ilişkiler e, temasında bir hareketlilik olacak terazi burçları için. Bir yandan da Venüs dokuzuncu evde, yurt dışından biriyle mesela konuşmaya başlayabilirsiniz. Bir terazisiniz ve yalnızsınız. Ee, Türkiye'de yaşıyorsanız Amerika'daki biriyle, Amerika çok uzak oldu ama ne bileyim İsviçre'deki biriyle konuşmaya başlayabilirsiniz. Hollanda'daki biriyle yazışmaya başlayabilirsiniz. Bu bir aşka dönüşebilir e, sevgili terazi burçları sizin için. Bir yandan da e, Mars ve Satürn beşinci evinizde ilerliyor sevgili teraziler. Artık e, kendinizi çok daha farklı bir biçimde ifade etmeye ihtiyacınız olacak. E, hayattan zevk almak isteyeceksiniz ve kesinlikle nasıl özgür olacağınızı düşüneceksiniz. Yani özgürlüğünüz için Nisan ayında mücadele edeceksiniz. Ee, ve bunun etkilerini de söylediğim gibi sonraki yıllar çok da fazla çok fazla bir şekilde göreceksiniz yani. Ee, hobilere, yeni hobilere başlayabilirsiniz. Evde yoga yapmaya başlayabilirsiniz. Ee, ama hem bedeninizi iyi hissettirecek ve özgür hissettirecek hem de kendinizi daha iyi ifade etmenizi sağlayacak alanlara yöneleceksiniz sevgili terazi burçları Nisan ayı boyunca. Ve bunlar önemli çünkü iki bin yirmi birden sonraki senelerinizi de bu Nisan ayında yapacaklarınız belirleyecek. Şimdi Akrep burçlarına gelirsek. Ay, çok anlattım, biraz yoruldum. <laughs> Akrep burçlarına gelirsek. Akrep burçlarının Güneş altıncı evinde. Tabii ki çalışma alanları, sağlıklı beslenme, bu gibi konularda, bu gibi konular onlar için önemli olacak. Yani akrep, akrep burçları Nisan ayında ne kadar verimli, ne kadar çalışkan, ne kadar sağlıklı olursa o kadar iyi hissedecekler. Buna önem verecekler. Çünkü akrep burçları Nisan ayı boyunca akrep burçları için de önemli bir ay Nisan ayı. Çünkü neden? Çünkü Mars ve Satürn onların dördüncü evinde ilerliyor olacak. Ve iki bin yirmi bir itibariyle de Satürn Kova'da olacak. Aileyle ilgili, evle ilgili e, uğraşmaları gereken şeyler olacak. Kesinlikle yüzde yüz e, pek aynı şeyleri yapmaktan hoşlanmıyor olacaksınız. Aslında bunu fark edeceksiniz. Yani belki aile yaşamınızda aynı şeyleri yapmaktan hoşlanmayacaksınız. Ya da evinizin sürekli aynı olmasından hoşlanmayacaksınız ve evinizde bir takım farklılıklar yapmak isteyeceksiniz akrep burçları. Nisan ayında bunun için çabalayacaksınız. Bakalım Nisan ayında ailenizle ilgili sorunlar mı yaşıyorsunuz? Ee, ya da evle ilgili tadilatlar mı var? Bunlarla ilgili yaşayacağınız şeyler önemli çünkü bunlar önümüzdeki seneler hakkında size önemli ipuç, ipuçları verecek akrep burçları. Bir yandan da Venüs sekizinci evinizde ilerliyor. İlişkilerinizde kıskançlık çok olabilir Nisan ayı boyunca. Bu da önemli çünkü bu kıskançlıklar Mayıs on ikiden Mayıs'tan Mayıs on üç Mayıs'tan sonra özür dilerim, Venüs gerilemesi başlayacak. Bunlar daha da fazla bir sorun haline gelebilir sizler için. Bu yüzden de e, ilişkinizde sizi ne kızdırıyor, ne konularda açık değilsiniz, hangi konularda çok e, duygularınız uçta yaşıyorsunuz. Bunlara dikkat edin sevgili akrepler ki bunları düzeltmeye çalışın ki Venüs gerilemesinde bunlar sizin için çok, çok sorun olmasın. Peki ya, ya bu arada yirmisinden sonra da tera, akrep burçlarının ilişkileri çok daha tatlı olacak. Özellikle ve özellikle yirmi üç Nisan yeni ayı ile beraber. Peki ya yay burçları? Yay burçları çok e, güzel, enerji dolu başlıyorlar Nisan ayına. E, aşk enerjisi çok yoğun olabilir. E, hey, onları heyecanlandıracak biriyle tanışabilirler ya da e, yaşadıkları aşk çok daha heyecanlı bir hale gelebilir yay burçları için. Bir yandan Venüs ikizlerde zaten ve sizin yedinci evinizde. Bu yüzden de yaylar için tam böyle ilişki ve aşk ayı ne zaman diye sorarsam Nisan ayı diyebilirim. <laughs> Kendi kendime soruyorum. Nisan ayı yay burcunun kesinlikle aşk ve ilişkiler ayı olacaktır. Ee, ilişkiler, ilişkiler, ilişkiler. Ee, siz de yay burçları ilişkilerinizdeki değerleri bulabilirsiniz. Yani ilişkilerde en çok neye değer veriyorsunuz? En çok hangi konular sizin için önemli? Bunları yazın, bu değerleri bir gözden geçirin ki on üç Mayıs'tan sonra Venüs gerilemesi e, bu gibi e, hani bunları plan yaparsanız Venüs gerilemesi sizi az etkiler ama etkileyecek <laughs> bir yandan da. Ee, Satürn ve Kova üçüncü evinizde ilerliyor olacak. Kardeşlerinizle ilgili e, sorunlar yaşayabilirsiniz ya da komşularla ilgili, yani illa sorun olmayabilir ama burada bir hareketlilik olacak kesinlikle. Daha sert konuşacaksınız belki, yani konuşma stilinizde çok daha agresif olabilirsiniz. Ee, ya da böyle bir şey, şöyle bir şey yapabilirsiniz yay burçları. Bu e, yazmayı, çizmeyi, öğrenmeyi belki biraz siz artık bunu işe çevirebilirsiniz. Yani bunu Nisan ayında yapmasanız bile sonraki yıllarda bu sizin için olabilir ve bunun için Nisan ayında hani ben neleri okumaktan zevk alıyorum, ben neyi öğrenmekten zevk alıyorum, hangi konularda eğitim almak istiyorum ya da eğitim vermek istiyorum. Bu gibi konular üzerinde düşünürseniz belki sonraki yıllar böyle şeyler hayata geçebilir ya da kardeşlerinizle ortak işler yapmaya başlayabilirsiniz ve Nisan ayında da bunlar üzerinde konuşabilirsiniz ve tartışabilirsiniz. Peki ya Oğlak burçları? Oğlak burçlarını e, gayet evcil bir şekilde başlıyor. Tam koronaya uygun korona günlerinde evde kal e, uygulamasını en güzel oğlaklar yapacak <laughs> yirmi Nisan'a kadar. Çünkü evde evde kalacaklar. Yani evde kalacaklar olmadı. Yani evde bol bol zaman geçirecekler. Evlerini güzelleştirecekler. Böyle bir yere ait hissetmek istiyorlar. Kendilerine ait bir alan oluşturmak istiyorlar Oğlak burçları. Bu ay Nisan ayında Oğlak burçları için bu çok önemli olacak. Ee, Venüs altıncı evinizde ilerliyor. Çalışma alanınızda güzel değişimler yapabilirsiniz ya da çalışma arkadaşlarınızla ilişkiniz çok daha kuvvetli olacak. Ee, iyi olmaya çalışsın çünkü on üç Mayıs'tan sonraki Venüs gerilemesi çalışma arkadaşlarınızla ilişkinizi biraz bozabilir. O yüzden şimdiden iyi tutun ilişkilerinizi ya da bir sorun yaşarsanız eğer bunların on üç Mayıs'tan sonra daha fazla geleceğini düşünün, hesaba katın.
Ee, bir yandan da Satürn ve Mars sizin ikinci evinizde ilerliyor olacak. Bu demek oluyor ki sizin için artık parasal, yani ekmeğinizi taştan çıkarmanın vakti geldi. Ee, maddi konulara, e, sorunlarınız varsa maddi konularla ilgili artık bunları çok daha farklı bir şekilde e, çözmeniz gerekiyor. Ayrıca e, teknolojiye para harcayabilirsiniz. Kendinize yeni bir bilgisayar alabilirsiniz bir Oğlak burcuysanız ya da telefon alabilirsiniz. Bu gibi şeylere harcama olabilir. Bir yandan da e, hangi konularda para kazanmak istediğinizi bulun ki sonraki seneler bu konular hakkında para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ee, yani kazanma, harcama bu gibi anlayışlarınız değişecek. Ee, daha yenilikçi bir şekilde bu para harcama konularına bakacaksınız Oğlak burçları. Peki ya Kova burçlarına gelirsek? Ee, bu arada yirmi Nisan'dan sonra Oğlak burçları için aşk açısından çok çok iyi. Kova burçları için e, Oğlak e, Nisan ayı çok aktif başlıyor. Çok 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 aktif olacaklar. Yani dışarıda olmasalar bile e, çalışma hayatları, e, komşuları, kardeşleri e, çok iletişim içinde olacaklar. Çok hızlı olmaları gerekecek. Çok hızlı başlayacak. Olaylar çok hızlı gelişecek Kova burçları için Nisan ayında kesinlikle. E, Ayrıca eski aşklar kesinlikle gündeme gelebilir Kova burçları için. Eski aşklar bir kapıyı çalabilir. Bir yandan da sizin için gerçekten çok önemli Nisan ayı. Çünkü Mars ve Satürn Kova'da ve birinci evinizde, yani sizin burcunuzda yer alıyor olacak. Bu size çok büyük bir enerji verecek. Ee, gerçekten büyük bir enerji verecek. Ve bu enerjiyi kontrol edebileceksiniz. En güzeli bu. Artık sizin için hiçbir şey yeni değil. Ee, pardon, hiçbir şey eskisi gibi değil. <laughs> Kovalar için artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Böyle baştan anlatayım. Kovalar için artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Ve bunu Nisan ayında görecekler. Ve özellikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide çok daha fazla bunu görecekler. Bakın bakalım Nisan ayında hangi şeyler sizin için artık eskisi gibi değil? Hangi konularda daha fazla enerjinizi harcamak istiyorsunuz? Bunlara bakın ve hayatınızı yeniden yapılandırın sevgili kovalar. Nisan ayında hayatınızı hangi konularda yapılandırmak istiyorsunuz? Bunları bir göz atın sevgili kova burçları. Ve yirmi Nisan'dan sonra da evle ilgili yenilikler olabilir kova burçları için. Peki ya balık burçlarına gelirsek? Balık burçları e, parasal gündemle başlıyor Nisan ayına. Bir yandan da e, Venüs ikizlerde, e, onların e, beşinci evinde. Bu yüzden de e, gayet tatlı e, şeyler olacaktır. Onlar için evlerini güzelleştirebilirler. Ve aynı zamanda Mars ve Satürn Kova'da ve on ikinci evinde yer alıyor. Artık balıklar kendilerini e, içsel olarak keşfediyorlar. Kesinlikle yani. E, kesinlikle kendilerini içsel olarak keşfediyorlar balık burçları. Ne istiyorlar, korkuları ne, arzuları ne? Böyle en gizlide kalmış korkularını ve arzularını bulacak Nisan ayında. Balık burçları onlar için çok önemli. yirmi Nisan'a kadar dediğim gibi Balık burçları parasal konulara önem verecekler. Kendilerine yeni para kazanma kaynakları bulabilirler. Bir yandan da evle ilgili güzellikler olabilir. Ailesiyle ilişkilerini çok daha fazla samimi bir hale getirecek. Evine güzel dekorasyon, dekore edebilir evini balık burçları. Bir yandan da sevgili balıkların Satürn ve Kova on ikinci evinde olacak. Bu yüzden de tüm korkularını, tüm kaygılarını Nisan ayında keşfedecek ve de e, bütün bunları aslında bir yandan da yeniden gözden geçirmesini sağlayacak balık burçları. Böyle yani uzun uzun anlattım. Umarım umarım Nisan ayı hepimize iyi gelir ve şifa getirir tüm dünyaya. Bunu diliyorum. İnşallah, inşallah. Görüşmek üzere.